Bahis skandalında yeni dalga. Soruşturmanın yeni ayağında futbolcular var. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başlattığı bahis soruşturmasında hakemlerin ardından ismi tespit edilen futbolcular tedbirli olarak P F D K'ya sevk edildi. Bahsi geçen bin yirmi dört futbolcu arasında Süper Lig'de yer alan on dört takımda oynayan yirmi yedi oyuncu yer alıyor. Ayrıca ismi açıklanmayan ve P F D K'ya sevk edilmeyen kırk yedi isim hakkında da inceleme yürütülüyor. Milli ara nedeniyle Süper Lig'de ve birinci Lig'de yaranan iki haftalık aranın yanında ikinci ve üçüncü lig maçlarında da iki haftalık ara verildi. Tedbirli sevk edilen futbolcular tedbir kaldırılana kadar hiçbir maçta forma giyemeyeceği gibi ceza almaları durumunda üç ila on iki ay arası futboldan uzak kalacak. Bu sebeple kadro eksiklerini kapatmaları için kulüplere on beş günlük ek transfer süresi verilmesi adına FIFA ile görüşmeler yapılıyor. Ayrıca Bulgaristan ve İspanya maçları için toplanan milli takım kampından P F D K'ya sevk nedeniyle ayrılan Eren Elmalı'nın yerine Trabzonspor'dan Mustafa Eskihellaç çağrıldı.